Arkadaşlar herkese merhaba. The Dynasty ve Türk Gücü Komandosu ekiplerinin birleşimiyle ödüllü bir lig turnuvası başlatacağız. Ee, O S M'de şu güne kadar oynadığınız e, en böyle değişik, ilgi çekici, merak uyandırıcı ve belki de deneyimlemekten çok keyif alacağınız, herkes tarafından çok beğenilecek bir yarı final final formatlı bir turnuva oluşturacağız arkadaşlar. Ee, bu videoda hem e, ligin formatını nasıl olacağını, hem de ödülleri, hem de katılım başvurularını, hem de kuruluş tarihlerini, işte açıklamalarını, kurallarını vesaire üzerinden kısaca geçmek istiyorum. Öncelikle The Dynasty ve Türk Gücü Komandosu ekiplerinin birleşimiyle biz bu ödüllü lig turnuvasını oluşturacağız arkadaşlar. Tahmini kuruluş tarihi, şu anda tahmini olarak söylüyorum çünkü net olmamak kaydıyla on dört, on beş, on altı Ekim iki bin yirmi üç olacak. Yani bu üç günden birinde biz bu turnuvayı, e, kişi sayısına göre gerekli organizasyonları ayarlayıp kuracağız. Yarı final ve final ligi şeklinde iki ayaklı şekilde arkadaşlar turnuvamız oynanacak. Hemen ben bir öncelikle bir açıklamalar bölümüne geleyim. Turnuva formatı arkadaşlar. Yarı final ligi yirmi kişilik iki lig. Bonus puanlar, e, yirmi kişilik iki lig ya da sayıya göre bu üç lig de olabilir. E, şöyle bir şey, e, biz yarı final liginde uygulayacağız. Bonus puanlı bir sistemimiz olacak. Ligler transfersiz olacak. Detaylarını birazdan açıklamaya hem alta yazacağım hem de anlatacağım arkadaşlar. yirmi kişilik iki lig, şayet iki lig oynarsak, e, bonus puanlar toplandığında ilk sekizler final turuna. Şayet üç lig oynarsak altmış kişiden de ilk beşler direkt final turuna ve turuna ve üç ligin en iyi altıncı sırasındaki menajer final turuna çıkacak. Final ligi ise on altı kişilik bir lig ve ilk üç bitiren menajere de Boss Coin ödülü vereceğiz. Turnuva ödüllerine bakarsak arkadaşlar final liginin sonuçlarına göre birinciye Large Boss Coins paketi, ikinciye Small Boss Coins paketi, pardon ikinciye Medium Boss Coins paketi ve üçüncüye de Small Boss Coins paketi vereceğiz arkadaşlar. Liglerimiz yarı final ligi İngiltere Premier Lig olacak. E, transfersiz bir şekilde oynayacağız bu ligi. Final ligi de, e, kalan menajerlerin, e, anket açabiliriz ya da daha da netleşebilir. Tam emin olmamak kaydıyla Tarih Ligi veyahut da en iyi menajerler ligi oynayacağız. Biliyorsunuz Tarih Ligi oynarsak transfersiz herkes eşit. En iyi menajerler ligi ise transferli ve herkesin eşit başladığı bir lig arkadaşlar. Yarı final ligi, evet burada şey var. Yarı final ligi bonus detayı. E, bunu anlatmadan önce ilk önce ben bir kuralları sizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ligimizin kurallarına. <clears throat> Yarı final ve final ligi şeklinde iki ayaklı şekilde turnuva oynanacaktır. Yarı final ligleri A ve B grubu yirmi takımlı şeklinde transfersiz şekilde İngiltere Premier Lig olacaktır. Sayıya göre üçlük kurma durumu da olabilir. Eğer olursa bu durumda A, B ve C grubu olacaktır. Yarı final liginde transfersiz statüde oynanacağı için hedef ve bonus puanları bulunmaktadır. Şimdi kurala geçmeden kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, şimdi örnek veriyorum.
yirmi takımla bir lig oynuyoruz. Arsenal'ın hedefi birinci. Atıyorum Aston Villa'nın hedefi dördüncü. Ya da atıyorum herhangi bir takımın hedefi onunculuk diyelim. Bu takımların önceliğimiz burada hedefinde kalmasını sağlamak bu lig içinde. Çünkü transfersiz oynuyoruz. Hani hedefi yüksek olan takımların kadro değer anlamında tabii ki de bir avantajı olacak. Bu takımlar onlara yetişmek için ya taktik ya da dostluk maçlarıyla takımını geliştirmeye çalışacaklar idmanlarla ve ekstradan da taktik bilgilerini kullanacaklar. Ee, şöyle bir biz bonus puan detayı yaptık. Yani ligi ilk altı sırasında bitirmesi muhtemel olan, zaten hedefi yüksek olan altı takım var. Biz bunların önüne geçmek, atıyorum hedef on birinde, hedef on iki olan takımın da daha üst sıralarda yer almasını sağlamak için bonus puan detayı çıkarttık. Bonus puan detayının olayı şu arkadaşlar. Örnek veriyorum, hedef altı ile ligi ikinci sırada bitirdiğinizde dört farklı bir hedef farkı oluşturuyorsunuz. Yani altıncılık hedefken ikinci sırada bitirdiğiniz için dört farklılık bir hedef oluşturdunuz. Biz bu her hedef başını artı dört puan daha üstte bitirirse menajer arkadaşın puanını ekleyeceğiz. Yani ligi elli puanla bitirdiğini farz edelim. altıncı hedefindeki olan bir takım ikinci sırada bitirdiğini farz edelim. dört hedef farkı var. dört çarpı dört on altı. elli puanından da on altı puan ekliyoruz. altmış altı puanla bu menajer bu ligi bitirmiş oluyor arkadaşlar. Bizim bu bonus puanlamamızın mantığı bu. Fakat altıncı hedefi olan takım onuncu sırada bitirdiğini farz edelim. onuncu sırada yine elli puanla bitirdiğini farz edelim arkadaşlar. Bu sefer de eksi hedefinde kaldığı için hedef başına, e, her fark başına eksi iki puan biz düşüyoruz arkadaşlar puanından. Yani dört fark vardı. dört kere iki sekiz. elli puanı var. sekiz puan düşüyoruz. Kendi ana puanından kırk iki puanla o ligi bitirmiş oluyor. Hedef altıdaki olan menajer arkadaşımız. Ekstradan da arkadaşlar e, bu hedef puanlamasına girebilmek için ligi ilk on iki sırada bitirmek şart. Atıyorum on altıncı sırada bitirince bu hedef puanları e, hesaba dikkate alınmayacak. Ekstradan da şöyle bir durum olabilir. Atıyorum ilk altıdaki menajerler bitirdi diyelim ligi. E, puanları eksiye de ek, yani on iki eksiye düşmesine rağmen on ikinci sıranın altındaki menajerden daha düşük bir puan da olsa dediğim gibi sadece ilk on iki sırayı biz baz alacağız. Yani ilk on iki sıra üstünde yarı final liginden finale doğru çıkmalarına izin vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekstradan da e, tabii ki de puan skalasında örnek olarak da anlatacağım size. Şu anda biz bu formatı e, Türk Gücü Komandos ekibinin e, başkanı Furkan'la beraber bir şekilde Furkan'ın ayarladığı birlikte oynuyoruz zaten yarı final final formatında. E, çok zevk aldık. Çok güzel bir deneyim oluyor bizim için ve bu deneyimi, e, deneyimimizi herkese ödüllü bir şekilde yansıtmak amaçlı zaten biz bu turnuvayı kuruyoruz. İnşallah da tutar ki ben tutacağını çok inanıyorum. Çünkü şahsen bu oyunu uzun yıllardır oynuyorum. E, bu oyunda zevk almak benim için her zaman daha öncelikli kazanmaktan. Ben zevk almayı seven bir insanım. Oynadığım liglerden yenilsem bile. E, o yüzden herkesin de bu ligi deneyimlemesini, tatmasını, renk vermesini istiyoruz arkadaşlar. E, ilk ligi ilk dört sırada bitiren menajerlere ekstra bir de bonus puanımız olacak. Şampiyona yirmi beş puan.
Yani elli puanla şampiyon oldu diyelim, yirmi beş puan daha bonus alacak. Ekstradan bir de hedefi daha düşükken şampiyon olursa bir de hedef fark puanı alacak. Yani güzel bir puan alacak. İkinciye on beş puan, üçüncüye on puan ve lig dördüncüsüne ise beş puan daha ekstra puan gelecek. Ama beşinciye, altıncıya vesaire ekstra bir puan yok. Hedefinden farklı bir hedefi varsa oradan aldığı puan haricinde bir puan yoksa. Yani arkadaşlar şimdi bir de e, kuralı öyle okuyayım sizlere. Takım hedefi bonusu şöyle olacak. Takım hedefi bonusu takımın hedefiyle ligi bitirdiği konuma göre ekstra puan almasına veya kaybetmesine olanak sağlayacaktır. Ligde hedefinden yüksekte bir derecede bitiren menajer hedefiyle bitirdiği konum arasındaki her bir farktan artı dört bonus puan alacaktır. Yukarıda bitirirse tabii. Hedefinden daha aşağıda bitiren bir menajer ise her bir farktan eksi iki bonus puan alacak olup ana puanından düşecektir. Örnekle anlatmak istersek, mesela on altıncı sırada hedefi olan bir takım ligi onuncu bitirdiğinde hedefinden artıda olduğu her sayı için artı dört bonus puan alacak. onuncu bitirdiği altı farktan altı çarpı dört yirmi dört puan ekstra puan hanesine yazdıracak. Ama bu değerlendirmeye girmek için dediğim gibi ligde ilk on ikiye girmek şart arkadaşlar. Mesela hedefi birinci olan takım beşinci sırada bitirirse ligi, hedefinden ne kadar ekside bulunursa eksi iki puan hanesinden düşürecek. Örneklendirirsek hedefiyle bitirdiği konum arasında dört fark var ise dört çarpı iki sekiz bonus puanı eksi yiyecek. Yani ana puanından sekiz puan düşürecektir. Ligi ilk dörtte bitiren menajerler hedef bonusu ekstrasından hariç bir sıralama ekstra puanı daha kazanacak. Hedef bonus koyulmadan ligi ilk dörtte bitiren menajerler bu puanları alacaktır arkadaşlar. Yani bu da önemli. Atıyorum ligi altıncı sırada bitiren bir menajer var. Bonus puanları eklendi. Ligde üçüncü sıraya çıktı. Yine de bu ligi ilk dört sırada bitirme bonusuna yararlanmayacak. Yani oyun bittiği anda otuz sekiz maç tamamlandığı anda ligde hiçbir daha bonus puanı hesaba katmadan ilk dört sırada yer alan menajerlere şampiyona yirmi beş puan, ikinciye on beş puan, üçüncüye on puan ve dördüncüye beş puan daha ekstra verilecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu puanlar lig sonunda alınan puanlara eklenip veya çıkarılarak total puan ortaya çıkarılacaktır. Bu puanların eklenmesiyle ortaya çıkan tabloda yarı final ligi iki lig üzerinden oynanırsa liglerde ilk sekiz sırada yer alan menajerler final ligine yükselmeye hak kazanacaktır. Şayet sayıya göre üç lig oynanırsa liglerde bonus puanları sonuncu sonucu ilk beş sırada yer alan ve üç lig içinde en iyi altıncı bulunan menajerler final ligine yükselmeye hak kazanacaktır. Final ligi on altı takımlı tarih ligi ya da en iyi kulüpler ligi oynanacaktır. Yarı final liginde tüm takımlar kura ile belirlenecektir. Bonus puanlar neticesinde yarı final ligini şampiyon olarak tamamlayan menajerler final liginde takım seçme hakkı kazanacaktır. Arkadaşlar bu da önemli bir husus. Ee, örnek veriyorum, yarı final ligindeki tüm takımları biz kura ile dağıtacağız. Ligi kuran dahil olmak üzere. Fakat o ligin e, hem ilk sekiz ya da ilk beşi final ligine gidecek sayıya göre. E, o yüzden biz ekstradan bu ligde başarı elde edip de şampiyon olan menajerlere final liginde takım seçme hakkı vereceğiz. Hangi menajerin, yani hangi şampiyonun önce seçme sırasını E, zaten bu kurallarda yazıyor. Hemen onu da okuyayım hatta. İlk hangi şampiyonun takım seçeceğine liglerdeki puanlar, yani hangisi daha yüksek puan toplarsa, gerekirse averaj, ikisinin eşit olması dahilinde atılan gol, alınan galibiyet ortaya çıkaracak. Şayet bunlar da eşit ise kura çekilip sonuca göre öncelik verilecektir arkadaşlar. Şampiyonlar harici diğer kalan on dört ve on üç takım kura ile menajerlere dağıtılacak. Final ligini şampiyon tamamlayan menajere Large Coins paketi, ikinci olan menajere Boss Coins paketi, üçüncü olarak tamamlayan menajere ise Small Coins paketi ödül verilecektir arkadaşlar. Yarı final liglerinde ve final liginde kupa kapalı olacaktır. Evet, kupasız oynayacağız. Yani bir anda başladık mı otuz sekiz günde bir ilk yarı final ligi bitecek. Yarı final ve final ligi lig içi kurallarında hızlandırmalar, eşyalar, gizli idman ve idman kampları kapalı olacaktır. Klasik standart özelliklerimizin kuralları bizim. Dostluk maçları serbesttir. Yarı final liginde moderatörler eşit şekilde A ve B gruplarına, gerektiği takdirde C gruplarına dağıtılacaktır. Moderatör sayımız artabilir arkadaşlar. Şu an dört kişiyiz. Fakat bu beş ya da altı olabilir. Eğer böyle bir durumda A ve B grupları olursa üç üç ya da iki iki ya da üç iki şeklinde dağıtılacağız. Eğer ki üç grup olursa iki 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 atıyorum, e, beş kişi olursak da iki iki bir şeklinde, yani eşit bir şekilde biz moderatörlerimizi o liglere dağıtacağız. Diğer katılımcılar kura ile hangi gruplara katılacakları belli olacaktır. Gruptaki menajerler belli olduktan sonra video kayıtlı şekilde kurallar çekilip gruplara atılacaktır. Her lig ve gruplar için ayrı WhatsApp grupları kurulacak olup katılan menajerlerin gruplara katılımı zorunlu olacaktır. Yarı final ligi için yeterli sayı üzerinde menajer başvurusu alınacak. Kura sonucunda boşta kalan menajerler yedek statüye düşecektir. Yarı final liginden istifa eden veya inaktif durumda olan menajerler yerine yedek menajerler alınacaktır. Yedekte olan menajerler için sıralama kurası ayrıca çekilecektir. Yani biz atıyorum iki ligde kursak kırk menajere de ihtiyacımız olsa kırktan fazla başvuru almak istiyoruz. E, bu başvuru neticesinde grup kuralları çekilirken boşta kalacak arkadaşlarımız olacak. Atıyorum kırk beş kişiysek beş kişi boşta kalacak. Bu beş kişiyi biz kendi aralarında tekrardan kura çekip numaralandıracağız. Atıyorum bir Ahmet, iki Mehmet diye. Bunun neticesinde liglerden istifa eden olursa, şayet inaktif duruma düşen menajerler olursa ki istifa etmesini kimsenin istemeyiz. İstifa edecek olan menajerin zaten hiç katılmasını istemeyiz. Lütfen bu konuda da dikkatli olalım arkadaşlar. Ee, yedekte kura sıralamasına göre çektiğimiz menajerler atıyorum istifa oldu ilk haftalardan. O menajere haber vereceğiz. Gelmek isterse, katılmak isterse o lige katılacak arkadaş. Eğer o başvuruyu istemezse, yani kabul etmezse ikinci sıradaki yedek menajer arkadaşımıza soracağız. Arkadaşlar kurallarımız basitçe bunlar. Lig başvurularını yorum olarak kısma menajer adınızı bırakarak ya da oyunda e, şuraya direkt kendi menajer adımı da yazayım hatta arkadaşlar. Can Taskiranogullari. Bu benim menajer adım oyunda arkadaşlar. Eğer e, buradan da girip e, aynı şekilde menajer adınızı bırakıp turnuvaya katılmak istiyorum şeklinde belirtirseniz biz buradan da başvurunuzu kabul edebiliriz. Keza şu hesaba da e, yazabilirsiniz oyunda. Sadece bana değil. iki B'li Beşiktaş Spor.
Tek P'li olacak. Evet. Yani şu hesaba da Furkan bu arkadaşımız da bu hesaba da aynı şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size e, şeyi göstermek istiyorum ben. Şu anda bu deneyimlediğimiz ligdeki olan puan durumunu ve ekstradan bugün lig bitmiş olsaydı bonus puanlar neticesinde olacak puan durumunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Arsenal'la Liverpool kırk beş puandı biliyorsunuz. Arsenal bugün şampiyon olsaydı kırk beş puan artı yirmi beş puan şampiyonluk bonusu alıp yetmiş puanla ligi bitirecekti. Liverpool kırk beş puanda artı on beş ikincilik bonusu alacaktı. Yani Liverpool'un hedefi altı, pardon on beş puan ligi ikinci bitirdiği bonusu ve ekstradan da hedefi altı olup ligi ikinci sırada bitirdiği için on altı puan hedef bonus puanı alıp yetmiş altı puanla ligi bitirecekti Liverpool. Yani normal şartlarda aynı puanda olmalarına rağmen Liverpool Arsenal'ın önünde şampiyon statüsünde olacaktı. Manchester United'a bakarsak kırk iki puanda üçüncü bitirdiği için on puan üçüncülük bonusu var. Hedefi de üç olduğu için elli iki puanla ligi bitirmiş olacaktı. Brentford kırk iki puanda beş puan dördüncülük bonusu ve Brentford'un hedefi on bir iken dördüncü bitirdiği için yirmi sekiz puan hedef bonusu daha eklenip yetmiş beş puana çıkıyor arkadaşlar. Yani bu durumda Arsenal'ı da geçip ikinci sıraya yerleşmiş oluyor Brentford. Manchester City'ye bakarsak otuz yedi puanda ilk dört değer almadığı için herhangi bir bonus puanı yok ve hedefi bir olup beşinci kaldığı için dördüncü eksi dört de puan yediği için par Evet, eksi dört de puan yediği için dört çarpı iki sekizden otuz yedi puandan sekiz düşünce yirmi dokuz puanda kalacaktı Manchester City. Aston Villa'ya bakalım. otuz altı puanda, hedefi de altıncılık, puanı da altıncılık. Hedef, e, bu sonuçta otuz altı puanda kalmış oluyor. yedinci sıradaki Chelsea'ye bakalım. otuz bir puanda. E, Chelsea'nin hedefi arkadaşlar üçüncülüktü. Şu anda yedinci sırada dört puan, yani dört hedef farkı var. dört çarpı ikiden yine sekiz. otuz birden eksi sekiz çıkarınca yirmi üç puanda bitirecekti Chelsea şu anda lig bitseydi. Everton'a bakalım bir de. otuz bir puanda, e, hedefi dokuzunculuk artı dört de hedef bonus puanı var. Şu anda otuz beş puanda kalmış oluyor Everton. Tottenham'a bakalım yirmi dokuz puanda. Fakat, e, Tottenham'ın da hedefi üçüncülük dokuzuncu sırada. Yani eksi altı, eksi altılık bir farkı var. on iki puanı kaybetmiş olacaktı. Yani Tottenham yirmi dokuz on iki on yedi puanda bitirmiş olacaktı Tottenham ligi bugün bitseydi. Bournemouth'a bakalım. yirmi sekiz puanda artı dört puan hedef bonusu on birinci sırada olduğu için puanı otuz iki puan alıyor. Ve en sürprizi Sheffield United arkadaşlar. on birinci sırada yirmi yedi puanda. Ee, arkadaşım menajeri, e, menajerimizin hedefi on altıncılık. beş puanlık bir hedef farkı yaptığı için on birinci sırada olduğu için yirmi puan hedef bonusu var ve puanı kırk yedi oluyor arkadaşlar. Yani bu durumda bu söylediklerime göre lig sıralamasında baz alırsak Liverpool şampiyon, Brentford ikinci, Arsenal üçüncü, Manchester United dördüncü, Sheffield United beşinci. Bakın on birinci sıradaki arkadaş beşinci oluyor bu bonus puanı sonucunda. altıncı Aston Villa, yedinci Everton, sekizinci Bournemouth, dokuzuncu Manchester City, onuncu Chelsea ve on birinci Tottenham. Yani burada biz tüm takımları kura ile vereceğiz ama burada e, orta düzey, orta hedef takımların gelmesi menajerlerin bir tık avantajı olacak. Baba takımlar, yani hedefi yüksek olan takımlar gelince potada mutlaka yer almak zorundalar. Potada yer almayan menajerlerin şansı, ihtimali çok zayıflayacak yarı final liginde. Bu hususa dikkat çekmek isterim arkadaşlar. Lig başvurularını da anlattım, kuralları da anlattım. Zaten kuralları ve detayı e, videonun açıklama kısmına yazacağım. Katılımlarınızı, başvurularınızı bekliyoruz. Ligi yaklaşık olarak bir ay sonra açacağız. Tam sayıya ulaşmak için WhatsApp gruplarımızı şimdiden kurmaya başlayacağız. WhatsApp gruplarında, Facebook gruplarında da bu videoyu ve e, lig açıklamalarını paylaşacağım. Katılımlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel, e, hiç denenmemiş bir format. E, zevk alacağınızı düşündüğümüz, e, oynarken eğlenebilip gülebileceğimiz bir lig formatı ve ekstradan da tatlı, küçük de olsa tatlı ödüller koyduğumuz, rekabetin önüne geçmemesi için çünkü. Çok yüksek ödül koyunca maalesef bazen rekabet ekarte oluyor. Birbirini tanıyan menajerler e, anlaşmazlık sonuçları olabiliyor. O yüzden e, nispeten de küçük de olsa oyunda zevk alabileceğiniz ufak ödüller koyduk. Umarım arkadaşlar memnun kalırsınız lig formatından ve videodan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, katılımlarınızı, başvurularınızı bekliyoruz.